Evet, okuyalım, yavaş yavaş içine girmeye çalışalım.
Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zulmedenlere en küçük bir meyil göstermeyin. Yoksa cehennem ateşi size de dokunur.
Evet, zulmedenler, nefsine zulmedenler. Hani Yunus Aleyhisselam ne demişti? La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demiş değil mi? Ben nefsime zulmettim. İnsan emraz-ı kalbiye dediğimiz kalp arızalarını sergilediğinde, işte riyaya ait bazı haller yaptığında akıbeti neresi oluyor? Cehennem. Bu kişi ne olmuş oluyor? Zalim. Niye? Nefsine zulmetti. Allah'ın ortaya sunduğu teklife karşı, gönderdiği ilahi kitaba karşı, o kitabın hükmüne karşı, peygamberimizin sünnetine karşı aslında yaptığı hıyanetle, tahkirle insan ne yapmış oluyor? Ciddi manada bir zulüm irtikap etmiş oluyor. Devam edelim.
Birinci desise, şeytan-ı ins, şeytan-ı cinniden aldığı derse binaen Hizbül Kur'an'ın fedakar hadimlerini hubbucah vasıtasıyla aldatmak ve o kutsi hizmetten ve o manevi ulvi cihattan vazgeçirmek istiyorlar.
Şimdi şeytanı, ins ve cinni iki tane kavram koydu ortaya. Hangisi daha tehlikeli? İnsi şeytan mı, cinni şeytan mı? Neden? Çok güzel. Şeytanın fiziksel bir yaptırımı yok. Zaten cinni şeytana sen euzu besmele çek, o kaçıyor gidiyor değil mi? Kovuluyor. Manevi koruman seni korur. Ama insi şeytan euzu besmele çeksen de gitmiyor. <laughs> Başına bela. Seni arıyor, kanka neredesin? Tövbe ediyorsun, biz senin eski halini de biliriz. Hocam oldun başımıza. Değil mi? Bak ne yapıyor? Sürekli günahlara davet ediyor. Peki insi şeytana karşı euzu besmele nasıl yapılır? İşte Çınaraltı'yla. Etrafını böyle hayırlı insanlarla çevirmezsen şeytanı insiler sana musallat olur. O yüzden Yunus kardeşim burada bir euzu besmeledir değil mi? Her biriniz burada ne yapıyorsunuz? Bir koruma kalkanı oluşturuyorsunuz insanlar etrafında. Birbiriniz etrafında da. O yüzden besmeleyi bozmayın.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Evet, devam edelim.
Şöyle ki, insanda ekseriyet itibariyle hubbu cah denilen hırsı şöhret ve hotfuruşluk ve şan-ı şeref denilen riyakarane halklara görünmek ve nazar-ı ammede mevki sahibi olmaya, ehli dünyanın her ferdinde cüz'i külli arzu vardır.
Evet, birkaç husus saydı. Hırsı şöhret. Ne kadar tehlikeli değil mi? Üstad ne diyor? Şöhret aynı riyadır. Kalbi öldüren zehirli bir baldır. Ey şan ve şeref isteyen adam, gel o dersi benden al. Şöhret aynı riyadır. Kalbi öldüren zehirli bir baldır. Zehirli bal. Şöhret ilk başta tatlı geliyor değil mi? İnsanların alkışı, aferimi, aslansın, kahramansın, koçumsun. Genelde de böyle insanlar ömürlerinin bir yerinde artık tam tersi değil mi? O şeyden mahrum kalıyorlar. O insanların alkışından. Yani zehirli bal ne yapar? İnsanın karnını ağrıtır. Öldürür. Öldürmeden önce de karın ağrısı çektirir. İlk başta bal yerken tatlı. Aynı zehirli bal normal bal fark etmez. Bal tadı gelir yani. Ama sonra seni zehirler. Hem de ebedi hayatını zehirler. 3 günlük dünya hayatını değil. Çok tehlikeli. İşte kalbi zehirleyen bir şey. Mesela girdin Çınaraltı'nın ortamına. Burada birkaç farklı hubbu cah yönü var. Bir, kürsüye çıkmak. İnsanların aferini kazanmak. Güzel sohbetti hacı. Böyle geliyorlar mesela. O an sen ona inanırsan, kapılırsan, o an ne düşünmen lazım? Ya ben belki Cenab-ı Hakk'ın verdiği kabiliyetlerin %5'ini kullanamadım. Bana verilen Ferrari'yi %100 sürdüm diye sevinemem. Kabiliyetleri çok düşük potansiyelde kullandım. Belki bu ders ben perde olmasaydım, gölge olmasaydım daha tesirli olacaktı. Cenab-ı Hak o muhtaç olduğu için ona tesir ettirmiş. Benim kusurumu ona göstermemiş. Elhamdülillah, Rabbime şükürler olsun. Gibi bir anlatıcı makamında insanların teveccühüne uğramak. O yüzden en tehlikeli yer böyle jiletlerin üstü, ateşten gömleğin giyildiği yer burası. Başka neresi tehlikeli? Burada oturana yakın olma. Çünkü insan tanınmış bir insana yakınlıkla mertebe kazanabilir. Kazanmayı kovalayabilir. Böyle insanlar var mı? Ülkemizde de var, başka ülkelerde de var. Ben şu hocayı tanıyorum, şununla konuşmuştum, şununla görüşmüştüm, şununla telefonlaşmıştım falan, evime gelmişti. Biriyle tanışıklığı üzerinden öbürünü öbürüyle tanışıklı bir network oluşturup onun üzerinden bir, değil mi, şey elde etme, statü, prestij elde etme. Halbuki hakka sevdalı olmak, imanlara dertli olmak, bu işin çilesine talip olmak, alkışına, aferimine değil. Böyle olan kişinin dili bal gibidir, baldan da tatlıdır ve hiç zehri yoktur. Hiç ısırmaz, hiç dikeni yoktur. Gül gibi de kokar. Ondan gelen koku odur. O adam mükafata talip değildir. O adam aferime, şakşaka talip değildir. Bu adam neye taliptir? Bu adam Cenab-ı Hakk'ın rızasına taliptir. Onun kıymetini anlamıştır. Ama öbür türlü olsa Allah muhafaza. İnsan cehenneme talip olmuş oluyor ya. Hani Sefa sen çok seversin. 24. sözün 5. dalının 1. meyvesinde. Hani muhabbet iki türlü. Ya hakka ya halka dönük olmalı diyor ya. Şimdi bunu bir ayna misalinden anlayalım. Üstad çok şeyleri ayna misali üzerine anlatıyor. Mesela aynanın bir karanlık yüzü var. Bir de parlak yüzü var değil mi? Derinlikli olan yüzü var. Gösterdiğin şeyi belki bütün kainatı içine alacak derecede bir derinlikte gösterebilen. Ama orada ne vardır? Kendinde olmayanı göstermek vardır. Demek ki ayna aynalığını fark edecek, bilecek. İnsan kalbi de bir ayna gibidir. Aslında aynayı samettir. Samet olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin ona muhtaç olduğu Allah'ın aynası. İnsan bu kalbini Bir futbol takımına da yöneltebilir. Bir sevdiceği kıza da yöneltebilir. Bir araba markasına da yöneltebilir, doğru mu? Bir hobisine de yöneltebilir. Kendine de yöneltebilir. Paraya da yöneltebilir. Yönelttiği zaman bu kalp o aynanın derinliği ölçüsünde neredeyse sonsuz seviyor. Nihayetsiz bir sevme istidadı var çünkü. 3. lemada diyor ya. Bir de kesif olan karanlık ziftli tarafı var. Sen kalp aynanı eğer halka yöneltirsen ziftli tarafı Allah'a yönelmiş oluyor. O yüzden burnun böyle acıdan, elemden, ızdıraptan, imtihandan kurtulmuyor. Tokat üstüne tokat yemenin sebebi o. Allah'a bırakmışsın karanlık tarafı, insanlara bırakmışsın parlak, ışıltılı tarafı. O yüzden hubbucah insanı karanlıkların en karanlığına düşürüyor. Allah'a yöneltmemiz gerekiyor bu hislerimizi. Hani hatırlarsınız 9. mektupta Salisen diye başlayan bir bölüm var. Şu dünyada en bahtiyar odur ki dünyayı misafirhaneyi askeri telakki etsin. O izan ile hareket etsin. Ve peşinden sıralıyor. Aşk şiddetli bir muhabbettir diyor, değil mi? Mecaziden hakikiye yüzünü çevirmek için insan fani mahbubattaki kusuratı görüyor. İçindeki o nihayetsiz sevginin onda karşılık bulmadığını fark ediyor. Bulamayacağını fark ediyor. Okyanusu bir bardağa doldurabilir misin? Dolduramazsın, bunu fark ediyor. O bardağı değil de okyanusu sahralara, havzalara yöneltiyor. İşte insan da Leyla'dan Mevla'ya, Leyla kabiline olan masiva, yani Allah'ın gayrı olan her şeyden, mesela Fenerbahçe'den, mesela siyasetten, mesela paradan, mesela benlik duygusundan, fani olan her şeyden baki olan Allah'a yöneltsen o zaman ne oluyor? Hakiki mecrasını bulunca insan puzzle tamamlanmış hissediyor, değil mi Şevket? Aynı böyle ne diyor? İnsanda kıskançlık var, İnsanda inat var, İnsanda gelecek kaygısı var. Bu gibi hisler, mesela hırs var. Bunlar diyor atın başını kesersen öldürürsün. Eğer böyle nasihat veren nasihler hırs sahibi olan adama hırslı olma derse atın başını kesmiş olur ve yanlış kullanılmış olur. Ama bunlar doğru mecrasına yöneltilirse, İslam'dan önce Ömer, İslam'dan sonra Ömer misali. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e ya sen niye böylesin? Biraz Osman gibi ol demedi. Demedi. Hazreti Osman'a gidip sen niye böylesin? Biraz Ömer gibi ol demedi. Sen kendini gerçekleştir. Kendi kemalini bul dedi adeta. Ona mecrasını buldurdu yani. Biz de bütün bu duyguları, hırsı, inadı, mesela kıskançlığı, mesela gelecek kaygısını, endişe istikbali bazen yaşadığınızı biliyorum. Eğer dünyaya yöneltirsek bakacağız ki sonu yok ki dünyada hissimiz bize acı çektiriyor. Olmadı, tutmadı, puzzle oturmuyor, okyanus bardağı sığmıyor, çatlatıyor. Buraya layık değil ve sonu elemli ve fani. Bunun yerine hakiki mecrasına yöneltsem, hırslı olma gibi başını keserek değil, doğru bir hırsı mesela İslam için kullansam, ahiret işlerimde gayretli, azimli, hırslı olsam. Tabii ki gayret ve azim dünya işlerimizde lazım. Hırs olmaması lazım. Aynı bu şekilde hırsı yetinmemek üzerine İslam'a çevirsem müthiş şeyler kazandırıyor. İnadı hakta sebata çevirsem, değil mi? İnat duygumu. O duygu var, o kapasite var, o potansiyel var bende yüksek. Başka insanlardan daha inatçıyım. Öyleyse bunu hakta kullanayım. Gelecek kaygın var. Ya bakıyorsun herkes rahat, sen çok streslisin, gelecek kaygısı. İslam'a yönelt bunu. Ahiretin kaygısına yönelt bunu. Ona çevir. Hubbu cahın mı var Sefa? Görünmek, bilinmek, sevilmek arzun mu var? Bazılarımızın duyguları tatmin olmuştur. Ailesi kendisine yeteri kadar ilgi göstermeyenlerde bu açlık daha fazla olur.
Eşinden yeteri kadar ilgi görmeyenlerde, babasından yeteri kadar ilgi görmeyenlerde bu açlık daha fazla olur. Bazıları bunu tatmin etmeyi başarmıştır. Belki belli bir takipçi sayısına, belli bir ne bileyim seminer verme sayısına ulaşınca bir nebze tatmin oluyor o duygu. Ama bir ömür mücadele devam ediyor dedim ya. Yürüyüşüm iyi, koşmaya başladım, hızımı aldım falan derken, her şey yolunda derken yaş tahtayı bir basarsın. Yaş değil mi? Taşa bir basarsın, kayabilirsin. Hayatın her zaman içinde bu risk var. Öyleyse bu cahı ben nasıl kullanacağım? Niye severiz? Allah için severiz. Çok güzel. Bizi Allah'a yaklaştırdığı için. Doğru mu? Doğru. Bizi Allah'a yaklaştırdığı için severiz. Yani vasıtadır, vesiledir. Şimdi sen ya böyle vasıtaları kaldır kardeşim, doğrudan doğruya Allah'a ulaş. Elini açtığında seni duymuyor mu? Tövbe ettiğinde seni duymuyor mu? Dersen bu biraz cahilane. Allah Resulü'nün sözünden de uzak, Kur'an'daki bazı ayetlerden de uzak, alimlere danışın diye Kur'an söylüyor zaten değil mi? Bazılarının ilmen müteşabih meseleleri anlayabildiğini, bazılarınızın anlayamayacağını, imtihan hususu olduğunu Allah söylüyor zaten. Neyse, Allah Resulü de söylüyor bunu. Salih kimseler, alim kimseler ümmet içinde var mı? Var. Sen yani hasta olduğun zaman kardeşim ne doktora gidiyorsun? Doğrudan doğruya Allah'tan iste şifayı. Ne vasıtalara başvuruyorsun? Ne ilaç kullanıyorsun? Demezsin değil mi? Bu yobazlık olur yani. Akılsızlık olur. Veya niye doktora gidiyorsun kardeşim Allah varken demezsin. Seni şifaya yaklaştırır. Şifaya vasıta ve vesile olur. Şimdi bu gibi zatlar da mesela sen okyanusa dışarıdan bak, dışını görürsün. O da okyanus mudur? Evet, okyanustur. Yıldızlara bak. Yıldızları görüyorsun değil mi gözünle? Ha, görebildiğimiz yıldız sayısı herhalde 5000 civarı oluyormuş maksimum. En karanlık köye gitsek 5000 civarı yıldız görebiliyormuşuz. Ama bir Hubble teleskobunun yanına git. Sana 100 milyarlarca yıldız gösteriyor değil mi? Şimdi aynen böyle. Hubble teleskobu gibi olan, rasathane gibi zatlar, alimler var mesela. Bediüzzaman böyle zatlar var. Onlara gidiyorsun, bir bakıyorsun okyanusun sadece yüzünü görmüştün. Belki bir kilometre derinliğinde ne güzellik var sana o gösterebiliyor. Kur'an'ın derinliklerine inebiliyor. Şimdi burada da bu zatlara mesela yakın olmak, onların ilmiyle yaklaşmak bizi Allah'a yaklaştırıyor. Ne kazandırıyor bu bize? Allah indinde makam kazandırıyor. Marifetullah mesela, değil mi? Allah indinde makam kazandırıyor. Senin mesela bazı hislerin var. Biraz sonra değinecek. Bu hislerini Allah için kullanabilirsin. Hubbu cahı Allah için kullanabilirsin. Allah niye vermiş bunu? Şimdi insanlar Instagram, Facebook, hatta YouTube mecralarda ne var? Like butonu. Adamlar sosyolojik olarak çalışmışlar. İnsan sosyolojisinde beğenilme arzusu var. Değil mi? Takdir edilme arzusu var. İnsanlar ya beni, fotoğrafımı beğen, like'a like, takibe takip. Değil mi? Böyle arzularda olabiliyorlar. Beni beğen. Aynanın parlak yüzünü insanlara çevirdiği, halka çevirdiği için. Hakka nereye bıraktın? Çevir aynayı. O zaman hakka o aynayı yöneltirsen Allah kendine ait olanın hırsızlanmasını tabii ki arzu etmez. Sen bir adam çalıştırsan Furkan. Hatta bu adam yani sana inanılmaz bir vefa borcu var mesela. Hapishaneden kurtardın, hastalıktan kurtardın. Böyle dehşetli şeylerden kurtardın adam mesela. Acayip sana borçlu. Can borcu var falan filan. Çocuğunu kurtardın belki. Şimdi bu adam senin işinde çalışsa ama işte mesela tahsilat yaptı. Senin şubelerinden parayı topladı, sana getireceğine gitti. Rakip firmaya verdi parayı. Ne yaparsın o adama? Kendi kudretin ölçüsünde değil mi? O kollarda da zaten maşallah kudret var. Kendi gücün kudretin ölçüsünde acayip bir ceza verirsin. Değil mi? Sen de riya gösterirsen hubbu cahla İnsanlara prestij kaygısıyla, statü kaygısıyla, itibar kaygısıyla, insanlara el alem ne der kaygısıyla yönelirsen işte o yüzden Allah'ın hiddetini, gayzını üstüne çekme tehlikesi var. Mesele böyle riskli bir mesele. Yani aman dikkatli olalım. Hissiyatlarımıza hakim olalım. Nefsimizi okuyalım. Kendimize ders çıkartalım. Cenab-ı Hak insanlara kendimizi beğendirme arzumuzu bize veren zat asıl o duygunun yöneltilmesi gereken kaynağı da bize söylemiş. Kendisi, kendi rızası. Ona kendimizi beğendirme. Onun takdirini celbetmeye çalışarak yönelme meselesi. Bizden istediği bu. Ama biz bu hissimizi, aynanın parlak tarafını, Allah'ın rızası olması gereken o parlak tarafını insanların rızasına yöneltiyoruz. Temel ayrım bu. Dikkat edin, en başta dedi ki şeytanı ins, şeytanı cinniden aldığı derse binaen Hizbül Kur'an'ın, yani Kur'an'ın cemaatinin fedakar hadimlerini. Allah Allah. Avam insan değil diyor yani. Kur'an'a hizmet eden senin gibi fedakar bir adam. Onu kandırıyor. Şimdi hukukta bir kaide var. Kapsayıcı olan hüküm böyleyse ufak olan hayli hayli böyledir derler. Hayli hayli. Şimdi burada da öyle. Kur'an'ın fedakar hizmetkarını hubbu cah vartasıyla kandırıyorsa başkasını hayli hayli kandırır.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.